Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün parka geldik. Yerdelavvar oynayacağız. O zaman başlayalım hadi. Bak.
Tamam, şimdi nasıl başlayacağız sen? Annem bize yerde lav var diyecek, biz de kaçacağız.
Lerde var. Yerdelavvar dediğimizde hemen birlikte bir şeyler.
Tamam, o zaman şurada başlayalım. Kim daha geç gidecek?
Ama biraz dolanacağız. Doğru.
Şimdi ilk başta yakın yerlere gidelim.
Ama yakın, hayır. İlk önce onlar yakın.
Tamam. Tam herkes nereye gitmek isterse. Hadi gel o zaman.
İlk önce dolanacağız. Öyle değil, ilk önce dolanacağız baba. Öyle bir.
Tamam, ilk önce dolanacağız.
Anne sen nerede vardı?
<coughs> Tamam.
Anne dolan nerede vardı? Tamam mı?
Yerde lav var.
Asel kaybetti. <laughs> Evet, Asel kaybetti.
Ya. Hadi bir daha.
Bir daha yapacağız. Hadi dolanıyoruz.
Gel biraz.
Yerde lav var.
<laughs> Yine kaybetti.
Hayır ben.
Tamam, benim suçum Asel, ben çok yakın dolanıyorum. Hadi. Hadi gezelim, hadi gel benimle gel.
Hayır ben burada dolanacağım. İstediğim yerde dolanırım. Anne hadi söylesene.
Yerde lav var.
Asel, ben geç çıktım. Sen kazandın.
Yerde lav var.
Kaybettin. <coughs>
Ama burası sayılır.
Sayılır ama sen benden geç geldiğin için.
Bir de ıslak mıydı orası Asel?
Evet, bir de ıslak da oturamadım. Hadi.
Arkan ıslandı mı bakayım?
Hadi Asel, bu tarafa doğru gidelim.
Hadi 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 yapar desene.
Yerde lav var.
Ayağın yere.
Oh. Çenem vurdu.
Çeneni mi vurdu?
Oldu.
Tamam, bir şey olmaz.
İçindeydi.
Asel, bu oyun güzelmiş.
Evet.
Yerde lav var.
<laughs> Kazandın Asel. Gel böyle gidelim.
Ben şuraya tırmanacağım.
Yerde lav var.
<laughs> Oy, düşüyordum. Kim kazandı?
Ben.
Ben kazandım.
Hayır ben kazandım.
Önce sen mi oturdun?
Böyle en çok ben burada oturdum.
Tamam. Hadi gel böyle dolanalım.
Böyle yaptım.
Tamam. Gel hadi. Gel şu parka çıkalım, hadi gel.
Anne şimdi burada biraz söyle. Önce bu son olsun, tamam mı?
Böyle buraya tutmak yok. Gidip bir yere çıkman lazım.
Yerde lav var.
Ama bu sayılmaz.
Ama kızım ona çıkamazsın ki zaten.
<laughs> Ama oturamayacağın yeri niye seçiyorsun Asel?
Ya.
Ona çıkamazsın zaten.
Tamam. Hayır, bu son.
Tamam. Gel böyle gidelim Asel. O taraftan koşarak gelelim.
Ben nereye bineceğimi biliyorum.
Gel Asel, bana doğru gel. Uzak.
Hayır ben
Sen o tarafa ben bu tarafa olmaz. İkimiz aynı yöne gitmemiz lazım. Uzak düşmeyelim birbirimize. Hadi gel buradan söylesin anne.
Hayır.
Buraya da tırmanabilirsin.
Tamam tamam.
Yerde lav var.
Ya.
Önce kim çıktı?
Ben çıkıyorum.
Tamam, sen kazandın.
Arkadaşlar şimdi başka... Aa, skuterim nerede? Burada. Arkadaşlar bir dahaki sizden başarılar bekliyorum. Baba hadi yukarıya kadar gidelim.
Tamam hadi. Şimdi yerde lav var dediği zaman nasıl yapacaksın?
Nereden dedim hemen o yukarılara çıkacağız. Sonra bir yerlere takılacağız.
Tamam.
Hadi gelin arkadaşlar başka yere gidelim. Tamam.
Asel yerde lav var.
Baba hayır öyle değil.
<laughs>
Annem söyleyecek.
Ben söyledim.
Hayır yukarıda yapacağız. Hayır yukarıda.
Asel yerde lav var.
Baba.
<laughs>
Ya baba öyle değil.
Gel hadi gel.
Hayır tamam.
Gel.
Anne babam beni sanlasın. Arkadaşlar 2 dakika beni gördü.
Hadi.
Sonra yukarı kata.
Dur. Hadi kim önce buraya? Annen yerde lav var desin, kim önce binecek?
Tamam.
Hadi. Bir.
Sen.
Daha demedi ki. <laughs> Daha demedi ki.
Yerde lav var. Asel çıktı.
Hayır. Bana sayılmaz bu.
Gel gel hadi gel. Gel.
Ay. Ya. Baba tutmaz merak etme.
Tutmaz mı?
Baba tutmaz korkuyorum.
Korkuyor musun?
Ay.
Ben buradayım, yanındayım ama. <laughs> Tamam hadi inelim.
Hadi dur.
Hoppala.
Hayır, hayır sallama.
Hadi in. İn hadi in in. Asel yerde lav var. Asel yerde lav var. <laughs>
Ya hadi gelin yukarı katta yapalım.
Yok, parkın içinde yapalım Asel. Orada da üstüne çıkacağımız bir şey yok.
Ben çıkacağım.
Gel bu tarafa.
Orada bir şey buldum. Oraya inşallah ben binersem kazanırım. Tamam olur.
Hadi skuterına gel. Şu ortaya geldiği zaman hemen yerde lav var diyeceğim. Bırakın çıkabilecek misin? Banklara yakın.
Asel yerde lav var.
Ya hadi bir daha yapalım.
Asel yerde lav var.
Ya ama öyle olmaz. Baba yanlış ama.
Ben buradaydım, buraya çıktım bu sefer.
Ama sayılmaz. Ama bak bu demirler birleşik.
Birleşik mi?
Bak.
Yerde lav var.
Ya! Ya ama öyle değil.
Yanında çıkabileceğim bir yer vardı.
Anne.
Tamam, ben söyleyeceğim, gel.
Tamam hadi. O zaman
Gecini söyleyeyim.
Yerde lav var.
<laughs> kaybettim. <laughs> Sonuncu bildin Asel.
Ya ya.
Sen daha hızlı davrandın. Orada da dikkat et kızım.
Hadi bir daha yapalım.
Asel gel şöyle yapalım. İkimiz burada duralım. Annem bize yerde lav var desin.
Biz de bu.
Kim daha önce, yok buna değil. Etrafımızdaki yerlere koşmaya çalışacağız. Kim daha önce koşacak? Hadi.
Yerde lav var. Asel çıktı.
Hadi bu sefer ben çevireyim.
Hadi bu sefer yine yapalım.
Hadi sen bu sefer yap.
İkimiz burada duralım. Annem desin bakayım.
Hayır.
Ama tam bu sefer sen ama bu sefer ikimiz de <clears throat> gittiğimiz yerlere gitmeyeceğiz.
Bu sefer ben çevireceğim seni. Ama böyle yap.
Mesela sen oraya gittin, ben buraya gittim ya. Bu sefer sen oraya gitmeyeceksin. Ben de buraya gitmeyeceğim. Sen oraya gidersen yanarsın, ben de gidersem yanarım. Tamam.
1, 2, 3, söyle anne.
Yerde lav var.
<laughs> Asel.
Ama parmağımı koydum senin yüzünden.
Saatine dedin Asel.
Ama senin yüzünden yaptım.
Tamam.
Bir daha yapalım, gel.
Tamam. Özür dilerim, gel. Hadi gel.
Parmağımı acıttım, acıyor.
Tamam, bunu saymayalım, gel yeniden yapalım hadi. Oraya gitmeyeceksin. Ben de oraya gitmeyeceğim.
Hayır gideceğiz, bu yanlışlık bilerek yaptım.
Tamam.
Yerde lav var. Ama Asel sen de hep uzak yerleri seçiyorsun anneciğim.
Tamam, Asel kazandı. Ben hile yaptım. Ben yakın yere koştum. Çünkü sen koşamıyorsun.
Bu sefer
Ben daha hızlı koşuyorum. Benim uzak yere koşmam lazım.
sen böyle yap, hadi böyle yap. Bak.
Annen söylemedi ki.
Bu sefer sen de çevir.
Yerde lav var.
Sen önce koş.
Ne oldu akıllı? Sorry.
Asel bak uçağı görüyor musun ne kadar yakın?
Arkadaşlar! <laughs> Arkadaşlar hadi biraz daha nerede yapalım.
Bu sefer buralara tutmaya Bu sefer Asel.
Baba dur bir dakika anne.
Anne
Bak.
Ama şey yapmamız lazım. Kendimizi bırakmamız lazım.
Buraya da çıkabiliriz.
Ayağın yere değmeyecek.
Sayılıyor. Hadi anne. Hayır, sen oraya gitmek yasak. Hayır, yerde yapma dedim de anne.
Tamam.
Biz burada oynayacağız.
Tamam.
Hadi.
Yerdelavvar.
İlk önce ben çıktım.
Tamam. Ama ayağın yere değmeyecekti. Bir şeye tutunup böyle kendini kaldırman gerekiyor. Ama kaldıramazdın sen.
Hayır, hayır, böyle. Böyle, hadi.
Böyle var ya sen.
Hadi bir daha.
Hadi o zaman burada yapalım. Ya da aşağı mı inelim Asel?
Neden?
Hadi gel aşağı inelim.
Evet. Baba ben yapardım keşke arkadaşlar videomuz buraya kadar. Siz izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Bu video çok güzel bir video biliyorsunuz.
Like atsınlar, beğensinler.
Like atın, beğensinler, zil de açmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.